Hepimiz biliyoruz ki Rümeysa'nın yaşadıkları bizim için yabancı şeyler değil. Hepimiz nöbetlerde bu yorgunlukla çıkıyoruz buradan. Hepimiz aynı tükenmişlikle buradan çıkıyoruz. Bizler bugün asistan hekimlerin haklarını savunmak için, asistan hekimler tükeniyor, biz tükendikçe, yoruldukça ölüyoruz demek için toplandık. Cerrahpaşa asistan hekimleri ve çalışanları, uzmanları, hocaları olarak. Bugün burada öncelikle hayatını kaybeden Doktor Rümeysa Berin Şen ve diğer meslektaşlarımız için bir dakika saygı duruşunda bulunuyoruz.
Büyük hayaller ile başladığımız uzmanlık eğitimi, çalışma koşulları ve maruz kalınan mobbing ile hayal kırıklığına dönüşüyor. Aralıksız otuz altı saate varan çalışma süreleri, ücretli nöbet ertesi izin hakkının yok sayılması, görev tanımının dışındaki angarya işlerle uğraşmak bugüne dek sıklıkla dile getirdiğimiz sorun başlıklarından bazıları. Asistan emeğinin sömürüsünün en çarpıcı hali nöbetlerdir. Tıpta uzmanlık eğitimi yönetmeliği, uzmanlık öğrencileri üç günde birden daha sık olmayacak şekilde nöbet tutmalıdır demesine rağmen resmiyete yansımasa da kimi kliniklerde nöbet sayısı ayda on dört on beşi bulabiliyor. Mevzuatta gece nöbeti tutanlara ertesi günü göre-, görev verilmez ifadesi yer almasına rağmen başhekimlere kurumda hizmetin aksamaması gerekçeleriyle nöbet ertesi dinlenmesi gereken hekimi mesaiye devam ettirme yetkisi verilmiştir. Asistan hekimlik temelde bir sağlık hizmeti değil, eğitim sürecidir. Sürecin sonunda asistan hekimden kendi branş, branşının yeterliliğinin sağlanması ve bir uzman hekim olarak mesleğini layıkıyla yerine getirilmesi beklenmektedir. Bunun mümkün olması için bu süreçte asistan hekimlerin aldığı eğitimin nitelikli olması şarttır.